Hareket Partisi'nin lideri Devlet Bahçeli de grup toplantısında yaptığı konuşmanın ana eksenine iç güvenlik paketini yerleştirmişti. AKP korku devletinin yasal kılıfını hazırlamaktadır ifadesini kullandı. Bahçeli, Başbakan Ahmet Davutoğlu'na sen git saraydaki abin gelsin diye seslendi.
Kamuoyunda iç güvenlik paketi olarak bilinen kanun tasarısının görüşülmesi AKP tarafından ertelenmiştir. Dileğim bu tasarının meclis gündemine hiç alınmaması, hiç getirilmemesidir. AKP korku devletinin yasal kılıfını hazırlamaktadır.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde iç güvenlik paketi, hedefinde ise Başbakan Ahmet Davutoğlu vardı.
Sayın Davutoğlu, bilmiyorsan sana öğreteyim. Adım devlet olduğu kadar devletime sahip çıkarım, milletime asla toz kondurmam.
Bahçeli paketin anayasaya aykırı olduğunu savundu.
Anayasaya aykırı olan, hukuk devleti prensiplerini ihfal eden iç güvenlik paketinin polis devletini tesis edeceği, can ve mal güvenliğini sakatlayacağı kuşkusuzdur.
MHP lideri partisinin grup toplantısında konuştu. Paralel yapı tartışması üzerinden Başbakan Davutoğlu'nu eleştirdi.
Sayın Davutoğlu 12 yıl boyunca paraleli çizen siz, doğrudan sapan siz, 17-25 Aralık çemberine sığan siz, PKK'nın simetrisi olan siz, Oslo'da ihanet karesine giren siz, Türkiye'ye BOP prizmasından bakan yine sizsiniz.
MHP lideri Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitinglerde oy istemesine sert sözlerle tepki gösterdi.
AKP'ye oy istemekle tarafsızlık, adamlık ve demokratik olgunluk nasıl bağdaşacaktır? Eğer ki ısrarla siyasi üsluba devam eder, AKP lehine konuşmalarını sürdürürsen bilesin ki nefesimiz 17-25'in derin izleriyle kararmış kalın ensenden ayrılmayacaktır.
Grup toplantısından sonra MHP liderine milletvekili olmak için istifa eden bürokratlar soruldu.
Bizlere de müracaatlar yapılmaktadır. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi kadar olduğu kanaatinde değilim. Çünkü boşalan 70 yere atmacalar saldırıyor.